Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve ba'd. 534. Sorudayız. Oruç tutacak gücü olduğu halde tutmayan bir kimse bu oruçların fidyesini vererek oruç borcundan kurtulmuş olur mu? Oruç için fidye verilmesi oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlı kimseler ile iyileşme ümidi olmayan hasta için geçerlidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin uygulaması fidyeden bahseden ayetteki oruç tutmakta zorluk çekenler ifadesinin yalnızca yukarıda sayılan kimseleri kapsadığını göstermektedir. Buna göre oruç tutmaya gücü yettiği halde tutmayan veya geçici bir sebeple tutamayan kimse hakkında fidye hükmü yoktur. Mazeretsiz oruç tutmayanların tutmadıkları oruçları kaza etmeleri ve tövbe istiğfar etmeleri gerekir. Ayrıca oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlar ile iyileşme ümidi olmayan hastalar fidye vermiş bile olsalar ileride tutabilecek duruma gelirlerse tutamadıkları oruçları Hanefilere göre kaza etmeleri gerekir. Önceden verdikleri fidyeler oruç borcunu düşürmez.